Hani bizi niye almıyorsun ya? Orada yani onlar alıyor bir
Alır abi, seni de alacak. Bir de şöyle döner sen alır şimdi.
Yani yok yok.
Adam düğüncü, düğüne geldi, düğün kamerasını alacak.
Değneğin burnunu bir sivrildi. Kalk lan su getir dedi. Yani başka bir şey değil, lan dedi böyle. Kalk lan su getir dedi.
Esas öyle olacaksın bu millete
Adam
Bu
var ya.
komiteciymiş.
memlekete biraz öyle adam lazım gerçek ama maalesef.
Öyle olacaksın bu millet.
Ama sonra benler iyiymiş, yemeğe getirdiydi.
Adam gereken var ya, mahalleci reş çekti, mahalleci.
Evde gaz bidonu vardı, ondan elini yıkamış, ulan hele bir tıkıldım ki kalk
Mahalleci reş çekti memleketi.
Şimdi onun da çocuklarına gücü yetmezdi, torunlarına da
acayip Geldi içmedim.
Katiyen.
başkasına değerdi. Öyle olacağımız. Torun alıp kendi çocuğunu dövmez, elin çocuğunu döver. Aynı ayak. Öyle olacağımız.
Ne diyor? Alıyor adam bak. Kamerada çıkacaksın, videoya alacak onu.
Olmuş ya.
Videoda oynamayacaksın. Vallahi video alıyor.
Ha, İyi konuşun bayağı, insanlara konuşuyor.
Ha, video alıyor. Yani bağımsız rahat
Ne biçim konuşuyorsun?
Şöyle amcam
Bir şey geliyor göstermiyor millet. Alır var, çocuk gösteriyor.